Nereye geldik? Evet, kelebeklere geldik.
Gelin abi. Gelin babacığım. Hayır, kelebek var.
Hadi bakalım.
Gel Dünya bildi.
Yürüyoruz.
Gel babacığım.
Hadi ileri gidin, ileride de var.
Aa, burada neler var? Işık var. Çok karanlık gel babam, ışık yapmışlar bak.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Tamam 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 tamam. Dünya. Gel kızım, koş koş koş.
Ay ne güzel kelebekler.
Kelebeklere bak. Bak bak bak. Bak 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 aşağıda kelebeklere bak.
Ay.
Gördünüz mü?
<laughs>
Kelebeklere bak. Dünya. Kelebek. Bak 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 bak.
Ay çok güzeller, değil mi?
Bakın bak burada kelebekler var. Bakın bakın. Bakın bak Mira. Mira bak burada kelebeklere bakar mısın? Bak burada. Gördün mü? Bak bak biliyor musun? Bak. Bak gördün mü? Tamam. Gel sen de bak babacığım. Bak.
Kelebeklere dokunmayınız.
Gördün mü?
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Gel Dünya. Gel. Bak.
Ay kelebekler ne yapıyorlar? Yemek yiyorlar galiba kelebekler. Bakalım. Evet, yemek yiyorlar.
Bakın gelin.
Evet, su akıyor. Yürüyün annem, yaklaş oraya. Yaklaş babaya Dünya.
Gel Dünya.
Dünya babaya doğru yaklaşın.
Bak kelebeklere bak gördün mü? Bak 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 bak. Bak kelebekler uçuyor bak.
Ay çok güzel.
Bak bak bak. Evet hadi ay. Kelebekler. Anam kelebek var kelebek var bak. Bakın kelebeğe bak bakın bakın bakın. Aa orada da mı var?
Aa, bir sürü rengarenk kelebekler var. Bakın mavi kelebekler de uçuyor. Hadi yürü.
Gördünüz mü?
Kelebeklere dokunmayınız.
Ha?
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Evet.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Bak bak. Bakın göstereceğim size bak. Kelebekler ne yapıyor orada bak. Mama yiyorlar gördünüz mü bak. Kelebekler mama yiyor. Aa, portakal mı o? Az portakal gibi.
Ne yiyor kelebekler?
Yiyor.
Kelebekler mama mı yiyormuş? Ne yiyorlar?
Yiyorlar. Tamam hadi.
Çok acıkmışlar kelebekler. Mamaların hepsini bitirecekler. Koşun babaya koş. O bizim mamamız değil anneciğim. Kelebeklerin maması. Evet.
Gel babacığım.
Evet anneciğim.
Miran gel hadi. Miran benim buraya.
Efendim? Evet anneciğim, hepsi kelebek.
Tamam bekle şimdi.
Ay kuşlar mı uçuyor?
Anne,
Evet. Ay çok güzel. Sen de yürü.
Bakın burada oturma yeri varmış. Yorulduğunuz zaman oturabiliyorsunuz. Yoruldunuz mu? Hayır, yorulmadınız.
Hadi gezelim biraz.
O zaman biraz gezelim. Aa, bura karanlık oldu.
Ay bak burada da kelebek var bir sürü, gördün mü? Bak orada mama yiyorlar yine. Kelebekler. Gördün mü? Bak burada bir sürüler.
Ben korkuyorum şimdi.
Ay çok güzel. Hadi yürüyelim. Hadi bakalım. Yürü. Hadi gel Linoş. Bu tarafıma geç, bu tarafıma geç. Tamam git babana hadi yürü. Tamam beni tut hadi. Hadi Dünya. <laughs> Ne oluyor Lina? Burası biraz karanlık olmuş değil mi?
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Lina geliyor, babası tut babası.
Sanırsam güneş açıyor çünkü. Tamam. Geç.
Dünya?
Aa. Kelebek kendine geldi. Çağırın kelebekleri, gelin.
Kızlar hani kelebekler kafanıza konmuyor hiç. Bizi sevmediler mi yoksa?
Çağırın babacığım.
Gelecekler mi şimdi bize? Tamam anne.
Yürü annem hadi gel. Gel gel gel.
Ha?
Dikkat et, yavaş yürü kızım.
Ha? Annesi bak bizi ne karşıladı?
Ay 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 çok güzel.
Kelebekler karşıladı.
Yürü anneciğim, yürü.
Kelebeklere dokunmayın yavaşça.
Basma kelebeklere, güzelce yürü.
Akif'e mi? Sakın, sakın.
Dikkat et anneciğim. Dikkat et, bu taraftan geç.
Sakın bak. Sakın oğlum.
Heh. Aferin sana. Koş babaya hadi.
Aha, orada ne var? Dünya o ne? Arı gibi duruyor ama. Ha?
Fotoğraflarını çekelim biraz.
Tarafa gideceğiz bak burada bak neler var. Ne? Hayır, kelebek mi gördün?
Ay burada kelebek var. Kırmızı renkli, gördünüz mü kelebeği? Dokunmadım, dokunmadım.
Gelin burada bak kelebeklerin şeyleri var, şunlara bakalım.
Hadi kelebeklerin yavruları varmış galiba orada, bir bakalım onlara. Tamam anneciğim.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Ay. <laughs> Ay çok güzel.
Aha bak burada ne var?
Bak.
Bu ne? Yılan gibi. Bak burada yılan var. Evet yılan.
Aa, neler varmış orada.
Gördünüz mü? Bunlar dondurulmuş değil mi babacığım?
Evet. Bu köpek.
Evet o kelebek.
Evet anneciğim.
Bu ne? Evet yılan. Hayır korkma babacığım. Niye korkacaksın? Bunlar ne babacığım?
Bunlar
Ne onlar?
görmek için.
Evet kelebek.
Bak burada bak.
Evet. Bunlar ne?
Burada bir sürü kelebekler var.
Anne.
Evet. Babası sen fotoğraflarını çek. Ay bunlar ne kadar güzelmiş. Yaprak gibi duruyor. Sanki bunların da gözleri var gibi. Çok güzel.
Otur. Mira.
Evet.
Tamam ben oturacağım.
Ay burada kelebek var.
Mira'yla bir çekin. Gel buraya.
Hayır ölmedi anneciğim, o uçabiliyor. Yaşıyor. Dokunmuyoruz. Hadi gelin. Koşun, babayla fotoğraf çekiniyor dünya. Koşun.
Hadi oturun fotoğrafını çek. Bak Dünya oturuyor. Gel Mira sen de otur.
Hadi oturun, fotoğrafınızı çekin. Oturmak ister misiniz?
Hadi geçin babanın yanına, ben sizin fotoğrafınızı çekeyim. Geçin babanın yanına anneciğim. Buraya bakın kızlar, bana bak, bana bak, bana bak Mira. Evet annem. Sen gel bir de benim fotoğrafımı çek.
Geçin babam annenizin yanına.
Gel sen de buraya. Babaya bakın. Hadi kalkalım, biraz daha gezelim. Aa, bu kelebeğin rengini gördünüz mü siz? Hangi renk bu? Hayır, bu sarı. Evet, sarı kelebek. Bakın burada mor kelebek var. Evet. Evet anneciğim. Ben devralayım kamerayı. Hadi bakalım, babayı takip ediyoruz.
Gelin bana.
Ay çok güzel ya buralar. Sevdiniz mi kızlar burayı? Bir daha gelelim mi? Neden? <laughs> Ay su geliyor galiba. Ne ya? Kelebek mi? Dünya bak. Dünya. Kızlar bakın. Bakın. Evet. Evet, orada da varmış. Çok güzel.
Gördün mü anneciğim?
Yaramazlık yapma kelebek. Evet. Hadi söyleyin de onlar da gitsinler, yemek yesinler. Yemeyecek mi? Doymuş mu? Tamam anneciğim, doymuş. Hadi geçin bakalım. Yol göster babası.
Kelebeklere söyleyin de bir mama getirsin bana ya, ben acıktım. Acıktım ben. Hadi şu kelebekleri çağırın da gelsinler ya. Çağırın şu kelebekleri. Mama getirin bize de.
Şu kelebeklere bakın, şu kelebeklere.
Kelebekleri çağırın da mama getirsinler size.
Yani buraya
Aa, bu kırmızı kelebek hala burada duruyor. Kırmızı kelebek hala burada duruyor. Gitmemiş. Gördünüz mü? Mavi kelebek de var orada. Uçuyor bak. Ay çok güzel. Uçtu gitti o.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Aa bakın. Ne kadar güzelmiş.
İki.
Çok yorulmuş değil mi? Çok yorulmuş. Çok uçmuş. Burada dinleniyor kelebek. Efendim kızım.
Vız. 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 Vız.
Kızlar. Kızlar. Hadi içeriye girelim bakalım neler varmış oralarda. Biraz oralara bakalım. Şuradaki kelebeklere bakalım neredeymiş onlar. Aa! Bak burada bir sürü kelebek var. Uçuyorlar bak.
Kelebekler yine mama yiyor. Bakın. Bakın kelebekler yine mama yiyor. Hiç doymuyorlar.
Aa, bir sürü kelebek var kızlar.
Geçin. Geç babacığım. Geliyor geliyor gel.
Hadi gelin içeri. Gir içeri.
Yine geç.
Oh, burası serinmiş. İçerisi çok sıcaktı değil mi?
Aha burada yine seviyorlar.
Bakın burada da bir sürü kelebekler var.
Geç geç. Papağana bakın ne yapıyor.
Kızlar.
Annesi biz sinemaya gidiyoruz, görüşürüz.
Ah, hadi gidelim. Burası böcek sinemasıymış.
Bak bak televizyona bak. Televizyona bak. Bak televizyona bak sen.
Zorlama. Wow, orada ne kadar çok kelebek var.
Buraya bakalım mı biz, gel. Televizyona bakalım gel. Bak televizyon var bakın ya orada. Bak. Gördünüz mü?
Bakın böcek sineması. Ay, böcekler yarış yapıyor galiba.
Evet.
Evet.
İzlemek ister misiniz? İzlemeyecek misiniz?
Buraya bakalım mı? Bak kelebeklere bakın, bir sürü kelebek var burada.
Evet. Ay bunlar da küçük kelebekler. Çok güzel, renklerine bakın. Bir sürü kelebek var. Hepsi de çok güzel.
Gel.
Kızlar buradaki kelebekleri gördünüz mü? Bakın çiçeklerin içinde kelebekler var.
Bu ne dünya?
Oraya mı gitmek istiyorsunuz?
Uğur böceği.
Tamam hadi.
Salyangoz.
Yürüyün bakalım. Ay burası ne kadar güzelmiş. Gel annem. Tamam çıkacağız birazdan. Neler varmış? Ay şu böceğe bakın kocaman. Gördünüz mü? Burada bir tane böcek var. Aa, kocaman hepsi. Ya hayır bizi yemez. Niye yesin bizi böcekler? Çok güzeller. Değil mi? Bak kocaman. Ne anneciğim? Hayır onları indiremeyiz. Onları indiremeyiz. Onlar orada duruyor. Ay çok güzel.
Gidelim babam.
Geliyorum anneciğim. Geliyorum kızım. Haydi bakalım burada neler varmış. Hadi giriyoruz. Gelin bakalım. Burada da böcekler var.
Aha burada balık var.
Bir bakın. Burada da Yusufçuk bölümü var. Ay.
Kalesi dünya balık tuttu.
Balık mı tuttu? Oyun mu oynuyorsunuz orada?
Evet. Evet, suda oyun yapmışlar.
Aa, ne güzelmiş. Hadi tutun bakalım hepiniz. Ay yakalayacak, yakalayacak, yakalayacak.
Tuttum seni, tuttum seni, tuttum seni. Hadi gel.
Gelin bakalım hadi.
Ben buradayım Gel hadi.
Hadi çıkıyoruz. Çıkın buradan babanın yanına.
Bir de buraya bakalım abi.
Kızlar, kızlar. Bir bay bay yapın bakayım. Bay bay yapın. Görüşürüz. Bay bay.